Sanem hanım siz hala burada mısınız? Çıkmamış mıydınız? Çıkmadım. Çıkamadım. Yani Bambi Gamze o kadar çok çay içti ki... ...boşlarını toplamaktan helak oldum. Buradan da kıraathaneye falan gitmiştir. Sen mi sevmedin sanki? Sınamadın. Ben mi? Yo, Niye sevmeyeyim? Sevilmeyecek insan mı Bambi? Yani bir de sizin sevginizden bize fırsat kalmıyor. Ne sıra? Hıncımı alamadım da. Biraz daha inip çıkalım. Bambi konuşalım biraz. Sanem... Normalde sana açıklama yapmak zorunda değilim ama sırf bunalıma girme diye, tamam mı? Küçük bir bilgiyi sana tekrar hatırlatayım. Gamze benim çok eski arkadaşım. Yo, onu anladık zaten. Bayağı eski arkadaşınız. Kamplar, karavanlar, mağaralar, eski. Ya sen neye sinirlendin ki şu an? Neye takıldın? Niye caz yapıyorsun yani, ha? Ya bir mevzuyu netleştirebilirsek ben de ona göre bilinçli sinirleneceğim eğer sinirleneceksen. Yo, siz hiç sinirlenmeyin. Siz hep böyle yakışıklı kalın, kadınlar da koşsun peşinizden. Salem şuna basıp basıp durma ya. Benim gitmem lazım ya. Benim konsere yetişeceğim. Oo, konserler, monserler. Hazır flört var. Kaçırmayın tabii. Ne flörtü ya? Ne? Ne flörtü? Ne demek istiyorsun? Diyorum ki, siz bana demiştiniz ya... ...ben hayatım boyunca hiçbir kadına böyle açılmadım diye. O yalanmış. Sanem benim yaramı kaşıma istersen. Yalan mı? Yalan. Buz gibi yalan. Bayağı yalan yani. Sen ta o gün Luna Park'ta Emre'ye demedin mi ben bu adamdan ayrılacağım diye? Bu kulaklar yanlış mı işitti? Konumuz bu mu şu anda? Tam da bu, tam da bu hanımefendi. Tam da bu. Yanınızda hangi kadın görsem benden daha iyi tanıyor sizi. Sen şey yapmaktan ha, beni fırsat bul... Ne yapma şey yapmaktan? İşte arkamdan iş işte çevirmekten beni fırsat bulup tanıyamamış olabilir misin acaba? Sen bir düşün istersen bunu. Ben sizin arkanızdan iş çevirmedim. Sizin kardeşiniz çevirdi o işleri. Ya benim açıklamama izin vermiyorsunuz ki. Gözlerimin içine bile bakmıyorsunuz. Bakmıyorum, evet bakmıyorum sana. Bakamıyorum çünkü. İçim titriyor sana bakarken. Anlıyor musun? tuz buz oluyor benim bütün iradem. Tamam mı? Oldu mu? Aa! Ne oldu şimdi? Ne oluyor? Ne, ne oluyor? Bozuldu işte. Yani kaldık tamam. Kaldık ee, mı? Evet, öyle bir şey oldu. Bozuldu mu? Evet ara kattı. Şu an kaldık. Nasıl ya? Korkmalı mıyım ben şu anda? Ne bileyim keyfine bak. Kork istersen. Kimse yok mu? Ya o ne biçim soru bir kere? Soru yanlış, hatalı bir soru. Niye yanlış, hatalı soru? Ya kimse yok mu ne yani? Kimse yoksa sana yokum diye mi bağıracak? Arakattan sana yok mu diyecek, ne diyecek yani? Ay sizin bu azminiz ne olacak peki? Kimse var mı o zaman? Tamam, bağırma, İmdat! bağırma. bağırma. Kaldık burada. Bağırma benim daha, bağırma. Tamam, çözeceğiz. Şey, İmdat! İkleme, dur. Basın bari, basın, tamam, tuşa bağırma. basın. Bir sakin olur musun? Bir sakin ol ya. Allah Allah, tamam. Asansör yani. Vallahi gerçekten daraldım. Burada nefes alamıyorum. Çıtırdan, çıtırdan evet. Ama bu asansörler bozulsa da avlandırma sistemleri çalışır yani. Merak etme. Asla bozulmaz demiyor da. Öyle vakti zamanında medeni insanlar gibi paşa paşa çıkıp gitseydin buradan kibarca... ...şimdi bu hallerde olmayacaktık. Bu hallere düşmeyecektik yani. Ben gayet medeni bir insanım. Medeni olmayan sizsiniz. Yani karşınızdakini söylediklerini bile <gülüyor> dinlemiyorsunuz. <gülüyor> Sanemciğim bir susarsan. Az laf çok iş. Lütfen. Hemen dön tabii telefona. Şarjı bitti telefonun ya. Benim telefonum da çekmiyor. Yok. Aa, bu o kapaklardan mı yoksa? Oluyor ya hani. Ne bileyim işte silahlı adamlar falan kapağı kaldırıyorlar. Buradan çıkıyorlar adamları öldürüyorlar. Gerekiyorsa da asansöre atıyorlar cesetleri. Oluyor mu? Ya nasıl bilmiyorsunuz? Belki bu kapak da açılır. Ya neyi açalım? Sen o kapağı açma bana kapak olsun. Ya o açsan da bildik bir şey yoktur zaten. Nasıl açacaksın sen o kapağı? Açsan ne yapacaksın? Sırf atta kalmamak için konuşuyorsun Sanem bravo. Saçma sapan hareketler sen yapmam. Susana. Nasıl anlatacaksın adama? Sanem iyi misin? Ne oldu? Ha. Aa, cevap Aa, yani bakalım. bu kapağı açmamız gerekiyor. Eğer beni kaldırırsan ben o kapağı açarım. Yok artık. Ha. Taktın yani kafaya onu. Açacaksın yani o kapağı okey. Ee, ben o zaman seni kucağıma alayım, kaldırayım. Ne oldu? Hadi hadi, sen de az manyak değilsin. Ay, oynanıyorum, ne? oynanıyorum, oynanıyorum. <laughs> evet canım? Sen Can, Can Bey, Can Bey şey. yapmayın. Ne, ne, olur, yapmayın. ne olur yapmayın, ne, ne olur, olur ben de gıdıklarım. Bende bir şey yok canım. Sen... Yapmayın. Tamam bıraktım, tamam. <laughs> hiç. Hiç. Tamam, Ay, tamam bıraktım, tamam. Su da hiç gerek yok, tamam bıraktım. Ciddi olalım biraz. Ee, o zaman ben seni omzuma almak suretiyle kaldırayım. Tamam, öyle yapalım. Öyle tamam telefon koyuyorsun. Çekiyorum. Tamam. Tamam. Yavaş bin ama. Tamam. Hadi miyiz? Gel. Tutundum. Bin. At önce sağa. Gel. Sola <laughs> at. Taşabilecek misiniz? Ya sen... Can Bey. Ne? Düşüyor gibi oldum. Ha. Tamam. Mısın? Tamam evet. Yavaş. Naim Süleymanoğlu muyum be? Hı. <laughs> <Bulama. gülüyor> Bir saniye. Ne yapıyorsun? Açık, bir sabit durabilir misiniz? Sabit Çağat duruyorum adım. şu an. Yükseleyim mi, alçalayayım mı? Ya? Can Bey. Nasıl daha rahatsın? Açtım. Aa, bir, tamam. Açtım. Tamam açtım. Bir, bir saniye. Bir şey geliyor. Bir şey... Ne geliyor? Ne var orada? Bir şey... Ay, Ay canım. Tamam ver, ver. Can estağfurullah. Tamam ver, ver. Bir şey var mı? Oldu. Dur ama bir dakika kımıldamayın lütfen. Duruyorum şu an. Çıkış var mı buradan acaba? Bir tur dönün tamam, bey. bir tur dönün. Dönün. Ne? Bir daha dönün. Yok. Aa. Evet, çıktım buraları. Başın göğe Ya sen bir susun artık! Ne diyorsun ya? Sen hem kendi kendine konuşmaya başladın ya. Deli deli hareketler. Yok yok, siz bir tam durun lütfen, tam durun. Varsa vardır orada bir şey, yoksa yoktur yani. Söylesene. Tamam, diğer türlü dönün şimdi. Diğer te ters taraftan. Soldan. Soldan. Döndüm. Açacağım. Can Bey sabit durur musunuz? Sabit duruyorum. Dayandım duvara zaten dayandım. Daha ne sabit duracağım? Ha şuraya bak. Hale bak. Yani dedim sana dinletemedim. Bekledin ki böyle çılgın aksiyonlar olsun. Amerikan filmlerindeki gibi böyle bir şeyler olsun ama realiteye hoş geldin işte. Al buyur. <laughs> mahvettin orayı. Al bu da eserin. <laughs> ne bileyim ya filmlerde öyle oluyordu. Filmlerde oluyordu Filmlerde oluyordu. O analog dönem bedi, yani eski asansörlerde vardı o sistem. Yenilerinde o yok. Evet. Demek ki bütün gece buradayız. Artık sabah geldiklerinde duruma ayarlar. Mesainin başlamasına kaç saat var? Yeterince var. Yapma ya. Ee, ne yapacağız peki o zamana kadar? Oyun mu oynasak acaba? İşte sabaha kadar yapılacaklar arasında seçenekler sınırlı. Uyuyacağız mecburen. Uyuyalım mı? Evet. Ben strese uyuyamam ki. şey e, uyumayalım. E, konuşalım biraz sohbet edelim. Birbirimize çocukluk anılarımızdan bahsedelim. Ben mesela çocukken yatağımın altında bir kaplan yaşıyor sanırdım. Ya hatta sanmıyordum da. Yani o kadar inanıyordum ki yatağa böyle zıplayarak giriyordum bir de ayaklarımı sallandıramıyordum hiç. Hani kapar değil mi? <laughs> Ay evet. Um korkuyordum. Senin var mı öyle bir anın? Var, benim de bir takım hikayelerim var. Bir keresinde bahçe duvarına çıkmıştım, öyle bisikletle geçmiştim. İki metrelik bir duvardı aşağı yukarı. Ne? Neden? Bir arkadaşlarla iddiaya girmiştik gazozuna. Gazoz yeterli bir motivasyondu o zamanlar bizim için tabii. <laughs> Kazandın mı bari? Affedersin, herhalde, herhalde. Ama babam sonra cezayı yapıştırdı. Tabii ben o gazozlarla evde cezamı çekmek zorunda kaldım. Şeker komasına giriyordum az kalsın. Akıllanmamışsın be. Asıl onların akustik albümleri vardı. Efsaneydi o. Benim favorim o şahsen. Aa, gerçi ben de CD'si olması lazım. Ben kaybettim herhalde onu ya. Aa, ben de sabah sağlam duruyor. İstersen vereyim sana. sana bir özür borçluyum. Ne özrü? Ben her şeyi biliyorum. Neyi biliyorsun? İşte ortaklık sözleşmesini. Geçen geldiğinde o dosyanın içinde bir takım belgelerin olması gerektiğini ama bir şekilde olamadığını. Işte doğum günü partisini, hediyeleri falan vesaire. Bana öyle söylediler. Ben senin yaptığını Biliyorum. Biliyorum sana. Ben senin yaptığını düşündüm ve çok mutlu oldum. O kadar mutlu oldum, o kadar heyecanlandım ki. Beni affettiğini düşündüm. Biliyorum. Biliyorum çok zor ama umutlandım işte. Ve sana açıklamaya çalıştım bu durumu. Biliyorum. Biliyorum her şeyi biliyorum ben. Dinlemedim seni, inanmadım sana. Hata bende. İşte tamam, bu adam. Kapatalım artık tamam konuşmayalım bir daha geçmişte bırakalım her Ben en çok ne istiyorum biliyor musun? Her şeyi baştan başlamak yani her şeyi baştan başsak olmaz mı? Sen benim için çok değerlisin. Sen de benim için değerlisin. <laughs>